Merhaba arkadaşlar, bugün size hayaller ve hayatlar çekiyoruz. Yani hayaller ve gerçekler. Hayaller ve hayatlar da denilebilir, hayaller ve gerçekler de denilebilir. Ve filmimizin ana kahramanı, yani hayaller ve hayatların ana kahramanı Blissy, yani Kanal Minisi. İyi seyirler. Gel buraya. Hayaller. Oyun oynarken bir şeyin devirmesi fakat annenin kızmaması. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be? Kesin bunların arkasında. Nerede bu? İçinde de değil. Gördüm seni. Gördüm, gördüm. Ya konuşmayayım dedim ama annemin en sevdiği eşyalarını kırdın. Ne ya? Çocuklar, buranın hali ne böyle? İki dakikacık şurada oturmaya geldim. Yine mi yaptınız yapacağınızı? Ay neyse, şimdi sizinle hiç uğraşamayacağım yani. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki. Ay neyse, hadi çabuk odalarınıza. Daha yapmadığınız ödevleriniz var. Gördüm. Ben de şurada iki dakika oturayım bari. Sen annelerin balısın annesi. İlk defa doğru bir şey söyledi. Ay hiç uğraşamayacağım valla. Gerçekler. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayana be. Nerede bu? Acaba bunların arkasında mı? Yok. Yok. Gördüm seni, gördüm seni. Ya söylemeyeyim diyorum ama annemin en sevdiği eşyalarını kırdın. Çabuk çabuk otur, annem geliyor. Ay çok yoruldum. İki dakika şurada meyve suyu içeyim ya da dinleneyim. Buranın haline. Ben size hiçbir şey öğretemeyecek miyim? En sevdiğim eşyalarımı kırmışsınız. Ben size daha ne diyeyim şimdi? Çabuk odalarınıza, cezalısınız. Ödevlerinizi yapmayacaksanız ödevlerinizi vallahi yırtar atarım. Ee, anne, benimki A dört kağıdı, ben resim yapabilirim. O A dört kağıtların hepsini yırtarım.
Zorlamayın beni. Çabuk odalarınıza. Hep senin yüzünden. Neden benim yüzümden? Biz beraber yaptık. Susun, konuşmayın. Ne yapacağım ben şimdi? Kralı vermişler. Ya bir şey söyleyeceğim. Dok- bizimki doksan bir puanla takdiri kaçırmış. Anne o doksan iki değil miydi? Ay vallahi her şeyin de doğrusunu söyleyeceksiniz. Aynen aynen. Her şeyin aynısını. Aynısını aynısını. Hep aynısını söylettiriyorlar vallahi. <laughs> Neyin aynısını söylettiktiniz? Ben de seksen bir puanla kaçırdım takdiri. Bak şimdi. Misafirlikte hayatlar. Bizimki de doksan bir puanla takdiri kaçırmış vallahi. Anne o doksan dokuz değil miydi? Şu misafirler gitsin, ben sana doksan dokuz tane bir çakı vereceğim, göreceksin o gününü. Ay aynı aynı bizimki de aynı vallahi kız. Bizimki de yetmiş dokuz puana kaçırmış. Anne bize aşağı koyma bir kere, tamam mı? seksen bir puana kaçırdım ben takdiri. Bak misafirlikteyiz, dua et. Evde olsa görürdün son gününü portakalcığım. Tamam mı? Ne kızıyorsun ya? Öf. Hayal kırıklığına uğrattın beni. Moralim sıfır. Ben hiçbir şey anlamam. Çabuk odalarınıza gidin. Ayıp olmasın ama. Ben de. Anca oda, anca oda. Aynı fikirdeyim. Oda dağınıkken hayaller. Nerede bu? Hiçbir yerde yok. Bulamıyorum. Of! Ya nerede bu? Kızım bu odanın hali ne böyle? Ya anne hiçbir şey bulamıyorum. Ödevimi kaybettim. Ah kızım nerede olacaktır? Ne oldu? Nerede? Nereye attıysan oradadır. Her neyse, ödevin nasıldı? Bayağı sayfalı yani. Peki sen git birazcık ee, şey yap. Televizyon izle. Bir de yanına kek kurabiye koydum. Onları ye. Çok yoruldun okulda bugün. Teşekkür ederim anneciğim. Önemli değil bir kere tatlım. Sen hak ediyorsun. Sen git de ben bu odayı toparlayayım. Teşekkür ederim anneciğim. Hadi bakalım yataktan başlayalım. Oda dağılınca gerçekler.
Nerede bu? Nerede? Ödevim yok. Bulamıyorum. Of, hiçbir yerde yok. Kızım, bu odanın hali ne böyle? Ne yaptın? Ben sana öğretemedim. Öğretemedim, öğretemedim. Oda toplamayı ben sana düzenli bir şekilde öğretemedim. Çabuk bu odayı topluyorsun. Odadan top, odadan çıkınca da o ödevini yazarsın. Anne, biraz daha kötü bir haberim var da ödevim kayboldu. Çabuk bul o ödevi. Özür dilerim anneciğim. Ben ilk önce odayı toplayayım. Yataktan başlayayım ben. Çabuk. Ne zorunlu bir annem var ya. Ne dediğini duydum. Telefona dalınca hayaller. Of. Ya şuraya büyücüleri basmam lazım. Çabuk çabuk. Hadi savaşı kaybediyoruz. Ay, ay büyücüler buraya, balonlar şuraya, duvar kırıcılar, duvar kırıcılar. Heh, buraya. Ondan sonra, ondan sonra nerede? Şifacılar nerede? Okçu kraliçe gidiyor. Şifacıları şuraya sal. Allah, barbar kral gidiyor. Çabuk. Goblinler, goblinler. Çabuk sal. Devleri şuraya sal. Okçular şuraya gitsin. Okçu kraliçesine direktman saldıralım. Of. Kızım. Hadi tatlım. Televizyon, telefonun başında özür dilerim. Telefonun başında çok vakit geçirdin. Şimdi hadi birazcık da ödevlerini yap. Anneciğim ya şu savaşı bitirmem lazım. Bak kaybediyorum anne lütfen. Pekala. Sırf savaşı kazan diye sana birkaç dakika veriyorum. Savaşın bitince puanını al. Güzelce e, telefonunu bir yokla. Ondan sonra klanını da bir yokla güzelce. Sonra ödevini yaparsın, tamam mı tatlım? Daha yatmana çok var. Annelerin balısın sen anneciğim benim. Gerçekler. Ay bu oyunu da bitiremezsem öleceğim. Hadi ya, kaybetmek istemiyorum. Kızım bu ne yaptın sen böyle? Her şey birbirine karışmış. Kaç saatten beri telefonun başındasın. Yazık evladım. Gözlerim bozulacak bir zaman. Çabuk. Bit, çabuk o klanını bitirmeden, savaşını bitirmeden, puanını almadan, telefonunu yoklamadan, klanını yoklamadan çabuk ödevinin başına. Yatmana daha var ama daha rahat edersin. Of! İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sanırım üç, üç aboneye çok teşekkür ederim.